Hayır, kutlamıyorum. Niye kutlayayım ki? Ben bir Müslümanım. Efendim Hristiyanlar benim e, Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı kutluyorlar mı? Peygamberimiz diyor ki kimi kime benzerse o da ondandır. Hristiyanların yeni yılıyla benim ne alakam olur? Biz Müslümanız. Müslümanlara gereken şey neyse onu yaparız. Yeni yıl yani yeni bir yıla girmek ne fark ediyor ki? Dünle bugün arasında ne fark edecek yani? Filistin'de kan akıyor, Suriye'de bu kadar zulüm oldu. Allah'tan istiyoruz ki bir yeni yılda Müslümanlar galip olur, başarılı olur. E, Filistin kurtulur, İsrail kahrolur. Temennimiz bunlardır Allah'tan.
Şimdi biz Müslüman ülkeyiz. Bizim Müslüman ülke olarak Hristiyanların, Yahudilerin kutlamalarını kutlamamız ne kadar doğru olabilir ki? Onlar bizim Kurban Bayramımızı kutluyor mu? Kutlamıyorlar. O zaman bizim de kutlamamız hiç doğru değil.
Yok, haramdır. Şu an bir hadis-i şerif var. Diyor ki kim bir kavme benzerse aynı o kavim gibi olur. Yani bundan dolayı yani insan biraz düşünse yani o kavme niye benzer? Çünkü Gazze'de bir sürü Müslümanlar katlediliyor.
E yok, kutlamıyorum. Yani Müslüman dinimize göre Müslüman, hem ona göre de gerek duymuyorum yani. Hristiyan toplumu olduğu için, Hristiyanların gelenekleri olduğu için öyle bir şey desteklemiyorum ve tasvip etmiyorum yani.
Yılbaşı da bu hayat şartlarında nerede kutlayalım? on iki bin beş yüz maaş alıyor. on iki bin beş yüz'den ne geldi ki yılbaşını kutlayalım? Tabii eskiden kutladık. Ama şimdi yok. Ya çocuklar var, ev kirası var. Geçinemiyoruz.
Yılbaşını kutlamıyoruz. Dini inançlarımıza aykırı. Yılbaşı davetiyesi oldu. Ben kendim kurumda çalışıyorum, gitmedim. Katıldım. Yani yaş ilerledikçe insanlar da değişiyor.
Hayır. İslami kurallarımıza göre yasak. Hayır, kutlamadım. Kutlamasınlar, Hristiyan bayramıdır. Yani bizim geleneklerimize göre, İslami adetlere göre yasak yani, günahtır.
Yok, sevmiyorum. Evet, sevmedim. İçimden gelmiyor yani. Evimde oturuyorum, dışarı çıkmıyorum yılbaşlarında. Günü gününden sevmiyorum. Çıkıp dolaşıp ne yapacaksın? Yaştan dolayı. <laughs> Gençken oluyordu. Gençken mesela çıkıp dolaşabiliyorsun. Yok, ailemle kutlamıyorum.
Yok, kutlamıyoruz. Emekliyiz. Ömrümde hiç kutlamadık. Örf adetimize uymuyor. Biz yılbaşlarını kutlamıyoruz. Normal nasıl diğer günler nasılsa o şekilde o da devam ediyor.
Şu anda ben kendi şahsım olarak kutlamıyorum. Hocalarımızın da dediği gibi akşam saat on iki çift sıfır olduğu zaman herkes yatsın. Yani biz o insanlardan değiliz. Dışarıda olanlar da Türkiye'de de yaşananlar her yılı kutluyoruz. Geceleri kornalara basarak, havai fişekler atarak burada bilet sıralarına giriyoruz almak için. Biz niye kutlamıyoruz? Çünkü biz Müslümanız. Allah bize vaat etmiş. Yeni yıl diye bir şey yok. Doğum günü diye bir şey yok. Ama bunu Türkiye hepsi kutluyor. Müslüman olarak bize düşen görev nedir? İnsaniyet, yardım. Bunlardır yani. Geceleyin saat çift sıfır on iki oldu mu herkesin yatması gerekiyor. Çünkü biz Müslümanız, biz de o insanlardan değiliz.
Yok. Bugüne kadar kutlamadım, bundan sonra da kutlamıyorum. Biraz haram da etkisi var. O da maddiyata bağlı. Maddiyata biz yetişemiyoruz. Giderim.
Murat buraya bak ya. Murat Bey, Murat Bey.